Meşhurdur Kıbrıs'ımın moloyası her sesi. Uyanırken duyarsın Mağusa'dan gemi sesi. Kale içi Mağusa'nın kendine has incisi. Buradaki eserler Kıbrıs'ımın gözdesi. Kışın güzel yurta git, gez ve de portakal al. Portakalın lezzeti şerbet gibidir bal. İnsanları cana yakındır bu güzelim yurdun. Diliyorsan bütün kış dur otur orada kal. Herkes bilir Girne'nin eşsiz kordon boyunu. Girne'nin ünü aştı Kıbrıs'ımın boyunu. Her yerden turist bulunur Girne'nin içinde. İçmeye doyamazsın Girne'nin tatlı suyunu. Kıbrıs denince tabii ki Lefkoşa gelir akla. Dere boyunu gez eğlen, dağıt kafayı rahatla. Askerliği burada yaptım düşmana karşı silahla. Bu sınırdan geçilmez, koy başını yastığa rahatla. Karpaz'a git gör özgür gezen eşekleri. Sakın dalga geçme, mercan gibidir gözleri. Karpazlılar yetiştirir Kıbrıs'a has tütünleri. Türkiye'ye işaret eder Karpaz burnu hem de ezelden beri. Turistlerin meskenidir İskele'nin sahilleri. Kıbrıs'ta çok sevilir İskele festivalleri. Hiç boş kalmaz İskele'nin meşhur balık evleri. Kıbrıs'ta İskele eğlencenin merkezi. Birbirinden güzel Kıbrıs'ın tüm şehirleri. Gezmekle bitiremezsin bir günde her yeri. Kulağının pasını alır dinle Kıbrıs manileri. Turistlerin konağıdır yeşil adamın her yeri.